Nedim Şener. Mithat Hoca Türkiye açılımına P K K yalanıyla başladı. Son yazım altılı masayı Kürt açılımına hazırlıyorlar başlığını taşıyordu. P K K H D P'li Selahattin Demirtaş cezaevinden yazdığı son mektubunda eğer diğer muhalefetten Kürt açılımı bekliyorsak biz de H D P olarak Türkiye açılımı yapmak zorundayız dedi. Demirtaş'ın H D P ve altılı masaya da çizdiği stratejinin unsurları şunlar. Ortak dil, medyanın ortak kullanımı, ortak sloganlar, ortak eylem ve etkinlikler, ortak çözüm projeleri ve en nihayetinde ortak aday. Bu hesaba göre başarı en az seksene yirmi garanti. Uygun dil taktiği Sancar'dan. Demirtaş mektubunda bir de taktik veriyor. Siyasetin ve şiddetin bir arada olamayacağını bizim de bildiğimizi, bütün sorunlarımıza Türkiye'nin bütünlüğü içinde çözüm aradığımızı ve onurlu bir barış için ciddiyetle çalıştığımızı tüm Türkiye'ye en uygun dille, söylemle anlatmamız gerekir. Aralarındaki iş bölümü gereği uygun bir dille anlatma taktiğini H D P eş başkanı Mithat Sancar üstlenmiş görünüyor. Uygun dil dedikleri kocaman bir yalan. Sancar önceki gün bir televizyon kanalında yaptığı açıklamada bizim başka bir örgüt P K K ile bir bağımız yok. Bunu defalarca söyledik. Kararlarımızı kendimiz alıyoruz dedi. Siyasi hesapta köprü. Ard arda gelen bu açıklamaların birbirinden bağımsız olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken altılı masanın oyları kazanmaya yetmiyor. H D P ise desteğinin sonucu etkileyeceğini düşünüyor. Daha da önemlisi altılı masanın da bunun farkında olduğunu biliyor. İster pazarlık deyin, ister şantaj. Pozisyonunu buna göre belirliyor. Öyle ki Mansur Yavaş'ın aday olması halinde oy vermeyecekleri açıklaması gibi kimlerin aday olamayacağını belirliyorlar. H D P daha fazlasını da istiyor. Geçen hafta yapılan kurultayda Pervin Buldan'ın ağzından masaya mesajını net olarak verdi. H D P bu seçimlerin ve sonrasındaki sürecin temel belirleyenidir. Yeni dönemin siyasal gücüdür. H D P Salt Nehri geçmek üzere yapılan hiçbir siyasi hesapta köprü olmayacaktır. C H P tamam, sıra İYİ Parti'de. Ortadaki sorun iki yönlü. İYİ Parti ile Akşener'in P K K'nın yanına konumlandırdığı H D P arasındaki buzların eritilmesi bir yanda, H D P'nin Demirtaş'ın ağzından dile getirdiği Kürt açılımı paketi diğer yanda. Kılıçdaroğlu yönetimi Atatürkçüyüm, Kuvayi Milliciyim diye diye C H P tabanını P K K'nın siyasi kolu H D P ile işbirliğine ısındırdı. Bu anlamda C H P'nin işi tamam. Ama İYİ Parti tabanında P K K'nın siyasi kolu H D P konusunda hala çekinceler var. Altılı Masa'nın önemli ortağı İYİ Parti ve Meral Akşener'in P K K'nın yanına konumlandırdığı H D P konusundaki parti tabanından da gelen tepkiler doğrultusunda göstermelik de olsa itirazları var. Bunları giderme konusunda seçimde ortak hareket edebilmek için Demirtaş ve H D P yönetiminden bu tür açıklamalar yapması bekleniyordu. Mithat Sancar da bunun gereğini yapıyor. Kürt açılımı paketi. Benzer açıklamalar devam edecek. Öyle ki H D P'yi P K K'nın yanında konumlandıran Akşener, Demirtaş'ın dışarıda olsaydım bir sabah Başak'la birlikte Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik derdim. Sözlerine Güneydoğu'da şöyle bir gelenek var. Kan davalınız bile olsa kapınızı çaldığı zaman içeri alırsınız cevabını verdiği iki bin yirmideki kıvamına dönene kadar.
İşin özü H D P yönetimi Demirtaş P K K'ya mesafeliymiş gibi yapacak, Altılı Masa C H P öncülüğünde Kürt açılımı paketi hazırlayacak. İçinde de P K K'ya yardım yataklık eden ve kayyum atanan belediyelerin H D P'ye iadesi, yasa değiştirilerek bir daha kayyum atanmasının engellenmesi, P K K ilişkisinden dolayı K H K ile ihraç edilenlerin görevi iadesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyma ifadesiyle P K K elebaşına yeniden yargılama yolunun açılması gibi konular yer alacak. H D P adım adım P K K'nın talimatını uyguluyor. Tüm bu stratejide işin en gülünç kısmı Mithat Sancar'a düşmüş anlaşılan. H D P'nin P K K terör örgütüyle ilişkisi olmadığını söylüyor. Oysa başında olduğu partisiyle birlikte İçişleri Bakanı Soylu'nun açıklamasıyla gün yüzüne çıkan ve istihbarat birimleri tarafından iki bin yirmi bir Eylül ayında ele geçirilen P K K'nın H D P'ye gönderdiği talimat başlıklı perspektif belgesinde yazılan şu planı uygulamaktan başka bir şey yapmıyor. bir. Kuzey Örgütü H D P olası bir baskın seçime her bakımdan hazır olmalıdır. Onun dışında bir de Cumhurbaşkanı adaylığı için bir hazırlık olmalıdır. Her halükarda birinci tura kendi adayımızla gireceğimiz için düşünülmüş bir adayı şimdiden hazırlamak gerekir. iki. Yine genel seçimlerde ittifak siyasetimiz ne olacak? Resmi ittifak mı dayatacağız yoksa otuz bir Mart'taki gibi dışarıdan destek vermekle mi yetineceğiz? üç. C H P, İYİ Parti gibi partiler Demokrasi İttifakı, faşizme karşı mücadele etme ittifakına gelmezler. H D P ile açık ilişkiye de girmezler. Fakat H D P'nin seçimler açısından onlar için çok önemli olduğunu biliyorlar. dört. H D P olmadan seçimleri kazanamayacaklarını, AK Parti ve M H P'den kurtulamayacaklarını biliyorlar. H D P bu partilere bize doğru yaklaşırsanız biz de yerel seçimlerdeki gibi yaklaşabiliriz. Aksi takdirde kaybedersiniz biçiminde hem umut vermeli hem de böyle bir politika yürütmemiz için bizleri cesaretlendirecek yaklaşım göstermelisiniz demelidir. beş. Yani karşılıksız bir yaklaşım göstermelerinin böyle bir tutumu ortaya koymayı zorlaştıracağı biçiminde uygun uyarılar olabilir. altı. Tabanımızın sizlerden böyle bir beklentisi var mesajını vermeliler. H D P yürüteceği siyasetiyle bunları kendine muhtaç hale getirebilir ve bunlardan yararlanabilir. yedi. Bunların H D P'ye karşı politika içinde olmaması bile önemlidir. Doğru yaklaşımla bunları etkilemek, AK Parti M H P'ye kaybettirmek olanaklı hale gelebilir. Nedim Şener.
Tamer Korkmaz. Vaka analizi. Giftos Mendeburos. Buradan ibadetimizi hümanistik ayaklarına yatarak hedef alanlar sadece laikçi yobazlar değil. Ya İslam'ı idlal ve ifsad etme projesindeki kadrolu elemanlar da aynı saldırıda sahne alıyorlar. Gezi imamı diye bilinen mister Giftos da bunlardan biri. Şahıs mübarek Kurban Bayramımıza şu tweet'i fışkırttı. Kurban kesmek diye bir farz yok. Herkese kansız kurbansız bayramlar diliyorum. Şiddetin her türlüsünü bitirin. Hayvan kanı akıtmayın. Hele Allah için sakın bunu yapmayın.
Kevser Suresi. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu sana buz eden, soyu kesik olanın ta kendisidir. Truva İmam Giftos en başta bu ayetleri inkar ediyor. Aklınca vacip bir ibadeti yok saymaya yelteniyor. Üç yıl önce de Sözcü gazetesine konuşup şöyle demişti. Oruç da namaz da ibadet değildir. Hacca gitmek de ibadet değildir. Bütün bunlar bir tür antrenmandır. İbadet dediğimiz şey hayattaki iyiliklerin kendisidir. altı Haziran iki bin on dokuz. Bizdeki laikçiler bu gibi idlal ve ifsat görevlisi tipleri çok tutarlar, pek severler. Geçmiş yıllarda bunlardan biri ekranlarda Kurban Bayramı'nda tavuk kesseniz de olur diye yumurtluyordu. Şimdilerde şer cephesinde el yükselten Giftos kurban kesmeyin diyor. Kurbansız Kurban Bayramı peşindeki bu mendebur, Gezi Parkı günlerinde namaz kıldırırken Kevser suresini hiç mi okumadı? Geçenlerde ezan Türkçe okunmalıdır diye köpüren ünlü taş kafa Monsieur İnce ile mister Giftos aynı kapıya çıkarlar. Ultra laikçi olan solcu veya devrimci paravanıyla Gezi kalkışmasındaki imamsa antikapitalist Müslümanlar sahte flamasıyla derin vazife yaparlar. İş bu pek konforlu maskeleri sefer görev emri aldıkları derin karargahın üzerine örter. Her defasında ne diyoruz? Tüm oyuncular aynı ekipten. Baronsal Gladyon'un kolları büklüm büklümdür yolları. Güya zıt görüşleri, tezi ve antitezi savunan kompartımanların hepsi kontrol altındadır. Alayı aynı derin lokomotife bağlı olarak hareket ederler. bin dokuz yüz doksan yılından itibaren İslam NATO'daki düşman konseptinde ilk sıraya konuldu. Böylelikle Ümmet Çöksün projesi de resmen yürürlüğe girmiş oluyordu. Turan Dursun'un malum kitapları mı? İşte bu ifsat projesine dahildi. Türkiye'deki laikçi baronsal Gladio tetikçilerine Dursun'u öldürttü ve suçu hayali İslami örgütlerin üzerine attı. İslam'ı ifsat atağının İslam düşmanlığının içerideki derin lokomotif örgütü FETÖ, A B D ve NATO ve onlara bağlı Türkiye'deki Gladio tarafından palazlandırıldığı adım adım koşturuldu. Gezi eylemlerinin başlangıcında parktaki çadırları tahammüden yakarak protestoları tırmandıran paralel yapının elemanlarıydı. Kırmızı elbiseli kadına bir metreden biber gazı püskürten paralel polisti, ona bu talimatı veren de FETÖ'cü amirdi. Gezi kalkışmasına D H K P C öncülük etti. Terör örgütünün hücreleri aylar evvelinde uyandırıldı. Arka planda FETÖ ile D H K P C işbirliği yürüttü. Çakma İmam Giftos, Gezi'deki bir grup protestocuya cuma namazı kıldırmıştı. O da Gezi kalkışmasının kadrosundandı. mister Giftos Mendeburos otuz bir Mart iki bin on beşte Çağlayan Adliyesi'nde rehin alındıktan sonra D H K P C'li teröristler tarafından öldürülen savcı Mehmet Selim Kiraz'ın katilleri için ne demişti? Memleketin yoksul çocuklarıdır bunlar. Öyle galeyana gelip onlara terörist falan demeyin. dört Nisan iki bin on beş. Çakma İmam Giftos'un kurban kesmek farz değil, kesmeyin hezeyanından bahisle girmiştik yazıya.
Üç sene önceki Kurban Bayramı sırasında sahne alan bir başka ibretlik misalle bitirelim. Ekranların laikçi kadın kovboyu Şirin Payzın, kurban kesmek yerine burs verilsin demişti. Hemen ardından bu poison, zehir, Şirin'in kebapçılarda çekilen bazı fotoğrafları paylaşıldı. Bunlardan birinde Antakya'daki şahane tepsi kebabını afiyetle midesine indirip övgü üzerine övgü sıralıyordu Şirin Payzın. Kebap ustasına bu işi artık bırakın yahu, burs verin burs demeyi aklının ucundan bile geçirmiyordu. Tamer Korkmaz.